Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğim. Kutu açılımı videosu bu arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Çok emeğim var bunda. Şimdi başlıyoruz. Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Hadi bir 6 ya. 6 arkadaşlar. Ama çok da şey demiyorum. İyi karakter vermez dedim. İyi karakter vermedi. Yine karakter mi? Karakter bence iyi. Şimdi. Evet, devam. Bir destansı verir diye düşünüyorum bugün Supercell. Geldi mi? Yok. 3 olsaydı verirdi. Elmasımızı da güzelce aldık. 16 ödül biriktirdim. 16'sından da sadece bir karakter verdi şu an şimdilik. Bakalım daha verir mi? Megalardan çok şey bekliyorum arkadaşlar. Megalar çünkü daha oranım yüksek megalarda. Son bir büyük kutum kaldı. Sonra bir de mega. Aha, galiba geldi. Yok. Şanssız geçiyor biraz arkadaşlar şu an. Daha çok var ama bayağı ödül aldım. Ya iki yazma. Bir mega daha geldi arkadaşlar. Hadi bir 6. 6. Oo. Arkadaşlar geliyor. El Primo. Oh, kötü. Yine fena değil. Yeni hesap açtım arkadaşlar. Biraz geliştirdim sadece bunu. Bir tane büyük kutu açarız yine. Ya da karakter alırım dükkanda varsa. O daha şanslı çünkü. Hadi. Vermiyor. Bir tane verse şaşıracaktım. İki tane biraz şanssız oldu arkadaşlar ama. 40 elmasım var şu an. Şu ücretsiz ödüllerimi de alayım. Şu büyük kutuyu birazdan açacağım. Buradan son bir kutumuz varmış. Onu da alalım.
Vermedi. Bir tur atacağım arkadaşlar sadece. Görevimi daha çok yeni video atacağım. Merak etmeyin. 2 saatimi aldım 16 kutuyu almak.
Brawn and beauty.
Şimdi bir 8 kupa alıp Jessie'yi alıp bir de büyük kutu açıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Size bir tavsiye, haritanın hep altında kalırsanız kupa kasma ihtimali daha çoktur. Bulutlar geldiğinde bile hala kalmaya devam edin. Ama ölmeyin bulutlara.
Time for trouble.
Diye bulutlara. Ayvayı yedim gibi bir his var. Dedim yok.
Time for trouble.
En geniş alana gitmeye çalışıyorum.
Not the face!
Şurada. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle kupa kasmak kolay oluyor.
Time for trouble.
Benim taktiğim bu. 4 kişi kaldı şu an. Ben şimdi yer değiştireceğim. Şura varmış. Oraya kaçayım.
Time for trouble.
İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Sona kalıp yenmeye çalışın. Yenemezsiniz de ölün. Bu kadar. 8 kupa lazımdı bana. 8 kupamı aldım. Aslında bir tur daha oynasam.
Watch out, here I come.
Yeni hesabımızda böyle yaptık. Son bir tur daha atacağım çünkü bir ödül daha gelecek. Onun için bakayım ne geliyor. Jeton katlayıcı. Oynasam mı oynamasam mı bilemedim şimdi arkadaşlar.
Still friends. Let's rock.
Görevlerime bakayım. Poco'yu daha çok var. Son bitmesin. Son bir çift hesaplaşma daha atıyorum arkadaşlar. Sonra büyük kutumuzu atıp açıp videoyu bitireceğim.
Time for trouble.
Altlarda bekleyeceğim. Hep.
Time for trouble.
Keşke haritanın dışına çıkma falan da olsa da çıkamıyor. Aha, bedava yük de öldüm.
Too pretty for pain.
Bir tur daha atalım. Kazanacağım. Haritanın altlarında böyle vuranlar da demek ki bu taktiği biliyor arkadaşlar.
Too pretty for pain. Time for trouble.
Temkinli gitmek istiyorum şu an. İyi, beleşe yük aldım.
Oh, that's gotta hurt.
2-3 yük alayım da öyle gideyim içeriye.
Time for trouble.
İyi, şunlar çok iyi. Arkadaşlar 3 tane yük. Hatta 5 olsun da güçleneyim. Sona kaldığımda belki adamları yenerim. Süperimi de doldurabilirsem süperimi de doldurayım. Tamam, iyi. Çok iyi arkadaşlar şu an. 5 yüküm var. Bir de süperim dolu. Zaten 4 kişi kalmış. Çok da bir şey yok. Ben ya saklanacağım.
Time for trouble.
Oh. Adam yüksek yüklü ki yeniyor. 10 yük.
This is too easy.
Acımayalım diyeceğim de o bana acıyor.
Time for trouble.
Her an ölme ihtimalim var. Dedi. Edgar hem can basıyor ve çok güzel bir özelliği arkadaşlar. Evet, son kutumuzu da açıyoruz.
Brawn and beauty.
Kutu olsaydı keşke de. Alalım yine ödülümüzü. El Primo'ya verelim. Bu kadardı video. Arkadaşlar son bir tane daha tur atsam mı diyor düşünüyorum da. Bana 500'lük lazım. 500'lük görevim varsa doldurmaya çalışayım diyeceğim. Acaba 24 düşman yok edebilir miyim ya da başka bir şey. Poco ile aslında oynayabilirim. 8 diyor da 5 maç 24 karakter. Bilemedim arkadaşlar ama vakit nakittir, bence oynayayım.
Only upbeat.
Çiftteki görevlerim neymiş onlara bakayım. Çifte daha iyi. Doldurmak üzereyim zaten arkadaşlar. Onları doldurduktan sonra son bir büyük kutu açarım. Bir tane de elmasla açarım. O kadar. Çok uzatmak istemiyorum videoyu da.
Let's get this party started.
Belki bir 7-10 dakika olmuştur şu an. Kısa kesmeye çalışmamın nedeni video atılması geç oluyor. Siz de geç haberdar oluyorsunuz videolarından.
Not cool.
Heh. Yani. Denemeseydi kısa bir menzilli karakter. Benim menzilim gayet uzun. Yine. Çok iyi gidiyoruz. Bunu ben alayım. Poco'nun animasyonu benim çok hoşuma gidiyor. Çarpması oynuyor. Çok iyi. Bayağı bir görev tamamladım arkadaşlar. 3 maç kazan demiş. Hemen oynayalım 3 maçımızı. Ama çok da bir faydası olmayacak. Ben çoğunlukla şifa yapacağım. O yüzden zehir bulutlarına gidip canımı çoğaltıp azaltacağım. Yani azaltıp çoğaltıp. Allah. Kandırıyorum. Arkadaşlar. Keşke bir süperim de olsaydı da. Dolmadı. Farklı yok. Arkadaşım da bayağı adam öldürdü. Yardıma bir gideyim. 2 dakika. Ölmesin. Bir can basayım ona. O savaşsın. Ölürse de ben zaten birinciliği çok önemsemiyorum. Birinci olsam o da iyi aslında da. Ha, ölecek. Riske atmıyorum. Primo. O ölecek. Öleceksin de ölemiyor.
Oh. Helal. Ben inşallah görevim tamamlandı arkadaşlar. Daha çok var görevin tamamlanmasına. En yakın görevin bitmesine şu kaldı. Poco ile 5 maç kaldı bir de. Poco ile 5 maç yani. Uzun sürecek biraz video arkadaşlar. Sıkıntı değil benim için. Kutu olsun o da fena değil de ne yapayım. Büyük kutu için söz verdim. İlla bir üçüncü karakter çıkmasını bekliyorum. Yani bir Rosa, bir Barley çıksa sevinirim. Yine. İki karakterle video bitirmek istemiyorum. Kesin öldüm.
Really?
Önemli değil. Bizimki ölmeseydi keşke. Bizimkinin ölmesi kötü oldu.
Give me a beat. Boom.
Aslında Shelly ile 1000 hasar demiş de. 1000 hasarı aslında tamamlayabilirim. Bir de hediye tavanına bakayım. 24 karakter. Öldürecekmişim. Bir El Primo ile adamları doğrayalım. Ben hediye götürmeyeceğim. Adamları öldüreceğim. Adamlarım götürür arkadaşlar.
Showtime.
Primo.
Showtime. For pain and for glory. Face of Fury. El Primo.
Bunu da öldüreyim giderken arkadaşlar.
Benim bir sürü hesabım var. Belki hesap çekilişi yaparım da. Yapmam. Ama yok mail hesaplar arkadaşlar bunlar. Yok mail hesaplarında birçoğunda Colette var, Leon var, öyle bir sürü karakter var. Daha çok dalmam lazım. 24 karakter. Ben daha 4 tane öldürmüşüm. Yani canları az kişiler bunlar. Ben rakibi yendim. Keşke Piper bizde olsaydı. Edgar bizde olsaydı. Jesse de oynamıyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız bilmiyorum. Jesse bir sıkıntı. Ne yapıyor? Bir uçayım şuna şöyle. Hep benim killerimi çalıyorsunuz. Neyse bir tane öldürdüm. Dur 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 dur. Öldürme kimseyi sen. Ben öldüreceğim. Yine adam öldürdüm. Hediyeyi de götürdüm. Nereye geldi? Ya killerimi almayın. He? Dur onu ben alayım. Tek. Teşekkürler. Wi-Fi'nin gitmesi biraz kötü oldu orada.
For pain and for glory!
Wi-Fi sabahtan beri çalışıyorum da. O da ne yapsın? Edgar neredeyse hediyemizi alıp götürüyordu.
El Primo!
Maçı uzatabileceğim kadar uzatmaya çalışıyor. Ama bizimkiler kapmış. Ulan ben adam öldürmeye koyuldum. Bitti. 7 kişi öldürmüşüm, gayet iyi. Son bir iki tur daha yapsam galiba alırım her şeyi. Arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. Bir iki hafta oldu mu bilmiyorum. Ara ara atacağım ama video. Kanalımın abonesi çoğalırsa sevinirim. Bu emeklerimin karşılığını alamıyorum. Kanalım 21 abone. Ama 17 gözüküyor. Nedense ama ben 21. Değişiyor. Birkaç arkadaşım gir çık yapıyor. O yüzden bir 21 oluyor, bir 17 oluyor. Değişiyor.
Tanıdığınız okul arkadaşlarınız varsa arkadaşlar lütfen abone olmalarını söyleyin.
El Primo! The show must go on.
Hediyemizi götürmeyecektim ama onlar taşındı. Şöyle şu aldım. Jessie alabilseydim. 4 adam falan aldım arkadaşlar. 3'müş.
Showtime.
Burada atalım. Biraz uzun sürdü. Kutu açılım videosuydu ama. Arkadaşlar benim elimde değil. Söz verdiğim gibi o büyük kutuyu açacağım. 3 karakter bekliyordum. 2 çıktı şimdilik.
Showtime.
El Primo sevdiğim bir karakterdi. Yalan olmasın. 2-3 kişi aynı anda vurabiliyor iç içe geldiklerinde. O çok hoşuma gidiyor. Bir de o hediye gitti. Kaç kaç. Yani. Bu sefer izin vermem. Bu sefer izin vermem.
Sin dolor no hay gloria.
İzin vermeyeceğim. İzin yok.